Trilyon bırakmışım. Borç benden sonra altı ay sonra dört buçuk trilyon olmuş ve ondan sonra da trilyonları bulmuş. Burada beni suçlayan Murat Kaya'ya ben diyorum ki yanı başında biri var. Yanı başında biri vardı. Ona sor sen bu borcu nasıl katladığını, nasıl bu hale geldiğini ve ondan sonrasını da diyorsun ki ben ödeyeceğim dediğin halde borcu ödemeyip elli dört trilyonlara çıkartıyorsun. Ve bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ilçe olmuş Geyve'mizin ilk defa kara bir tarih yaşandı. Ne yaşandı? beş Şubat tarihinde bizim içme suyu getirdiğimiz noktada üç bin tonluk depo yaptığımız dönemde kalan dörtte bir borcumuz sekiz trilyona çıktı ve ne yazık ki burada iki Ocak iki bin on dört tarihli Sabah gazetesinde esnaf arkadaşlarımızı yasa boyan belediye hizmet binası, o çok methettiğin, üç yüz milyar lira para harcadığın, iki yüz bin liralık arabalara bindiğin Audi'ler, Yahudiler, bunları satışa çıkıyor. Belediyemizin iş yerleri satışa çıkıyor. Allah'a çok şükür beş Şubat'ı atlattık. İnşallah beş Mart'ı da atlattığımız vakit bu sorunu da çözeriz. Burada bir dosya var. Basın. Mustafa abi, bu dosyayı çekmeni istiyorum. Değerli arkadaşlar, hani bana diyor ya bu icra dosyaları icralarıyla uğraştım diye. Buradaki icra dosyası tarihiyle burada. Tarih.
Aç başkanım şeyi.
Açalım. Açar mısın? Bakın. Aldın mı abi? Evet. Murat Kaya'nın belediye başkanı olduğu dönem. Tarih iki bin on üç, tarih iki bin on bir, tarih iki bin on iki, tarih iki bin on. Hep senin döneminde Geyve Belediyesi icra kapılarına düştü. Utanmadan burada yalan söylüyorsun. İnşallah senin bu yalanların otuz Mart'ta millet sana öyle bir cevap verecek ki, öyle bir Osmanlı tokadı atacak ki, ta sesi arşalardan duyulacak inşallah.